Dünyaca ünlü ekonomist, o tarihte gram altın yatırımcılarının sevineceği güzel bir haber verdi. Gram altının dalgalanmaları yerini bir yükselişe bıraktı ve gram altın rekor kırarken, dünyaca ünlü bir ekonomist bu rakamı işaret ederek yeni rekorun tarihini verdi ve altın yatırımcılarını bayram ettirdi. Altın fiyatlarındaki artışla ons altın iki bin üç yüz elli üç doları, gram altın ise iki bin dört yüz yirmi bir T L'yi aşarak rekor kırarken, David Rosenberg gibi önemli bir ekonomist, jeopolitik risklerin etkisiyle ons altının üç bin dolara ulaşabileceğini öngörüyor. Son üç haftada hız kazanan altın fiyatlarındaki yükseliş eğilimi, Mart ayından bu yana gözlemlenen artışın bir devamı niteliğindedir. Geçen yıl iki bin altmış iki dolar olan ons altının kapanış fiyatı ise yılbaşından bu yana yaklaşık yüzde on dörtlük bir artış kaydederek gram altın fiyatlarının da rekor seviyelere ulaşmasına yol açtı. Rosenberg'e göre, altın fiyatlarının güçlü performansı, küresel merkez bankaların altını daha önemli bir varlık olarak değerlendirmeye başlamaları ve bu nedenle altın alımlarını artırmalarıyla ilişkilendirilebilir. Amerika Birleşik Devletleri dolarının gücüne rağmen altın, makroekonomik zorluklara karşı direniyor. Ayrıca Çin, Japonya ve Rusya gibi ülkelerin güvenli liman olarak altına yönelmeleri de fiyatları destekliyor. Ünlü ekonomist David Rosenberg, jeopolitik risklerin artması ve merkez bankaların artan altın alımlarıyla birlikte Fed'in yakın zamanda faiz indirimlerine başlamasını göz önünde bulundurarak, ons altının birkaç ay içinde üç bin dolar seviyesine ulaşabileceğini ifade etti. Rosenberg, altın yatırımcılarını umutlandıran bu tahminiyle, portföylerde altına yer açılması gerektiğini vurguladı. Para piyasaları yorumcusu İslam Memiş seçimin sonrası dolar yükseleceği algısının boşa çıktığını yazdı. Memiş, sosyal medyada dillendirilen dolar yirmi lira olacak iddialarını değerlendirdi. T V yüz nokta com yazarı ve para piyasaları yorumcusu İslam Memiş seçimin sonrası dolar yükseleceği algısının boşa çıktığını yazdı. Memiş, sosyal medyada dillendirilen dolar yirmi lira olacak iddialarını değerlendirdi. Para piyasaları yorumcusu İslam Memiş seçimin sonrası dolar yükseleceği algısının boşa çıktığını yazdı. Memiş, sosyal medyada dillendirilen dolar yirmi lira olacak iddialarını ele aldı. Seçim öncesi para piyasalarına ilişkin seçimin hemen sonrası dolar yükselecek algısı boşa çıktı. Dolar, Türk lirası kuru otuz bir virgül seksen sekiz lira seviyesinde. Yani seçim sonrası dolar kuru otuz yedi kuruş geriledi. Kuruşluk gerilemeyi görenler yine sosyal medyada dolar yirmi lira olacak demeye başladı. Once like şunu belirtmek istiyorum. otuz bir virgül seksen sekiz ile yirmi lira arasında on bir virgül seksen sekiz lira var. vinte e nove liraya inansalar makulderin, vinte e oito liraya da makulderin. yirmi lira ne? yirmi yıldır Türkiye'de konut balonu var, patlayacak diyen bir kitle var. Bu da ona benziyor. Bugünkü ekonomik koşullar ve bugünkü sıkılaştırma politikası doların yirmi lira olacağını söylemiyor. Evet, seçimden sonra yükseliş hızı durdu. Hatta otuz yedi kuruş da olsa geriledi. Umarım daha da geriler, hepimizin hayali bu. Ama şartlar ve nedenlere odaklanıp da inanmak gerek. Dolar, Türk lirası seçimden sonra neden geriliyor?
Bayram öncesi Türk lirası talebi her zaman artar. Personel maaşları, ikramiye, tatil için nakit hazırlığı gibi nedenler T L'yi talepkir yapar. Seçim öncesi dolar pozisyonu olanlar baktı ki işler öyle değil, satış pozisyonu aldılar. Yabancı kurum ve kuruluşların Türk lirası için iyimser raporları. Yabancı kurum ve kuruluşlar ne zaman rapor yayımlasa ona göre pozisyon alanlar olur. Ekonomi yönetiminin seçim sonrası politika değişikliğine gitmeyeceği yönündeki mesajları. Dolar endeksi, D X Y, yüz dört, yetmişten yüz üç, yetmişe geriledi. Yani, dolar küresel piyasalarda değer kaybetti. Bu gibi etkenler T L'yi güçlü tutuyor. Ancak bu doların sürekli değer kaybedeceği anlamına gelmez. Dolar zaten bir yatırım aracı değildir. Dolar zaten Türkiye'de en az getiriye sahiptir. Doların tek özelliği maliyet hesaplamasıdır. Gözümüzün gördüğü her şey dolar ile maliyeti olduğundan önemli. Dolara ihtiyacımız olduğundan kur önemli. Yurt içi yerleşiklerin döviz mevduatı iki virgül on sekiz milyar dolar azaldı. Çünkü dolar satıp mevduat faizine geçiyorlar. yüzde elli altı, elli sekiz faizi kim kaçırır? Doların o kadar getirisi olmayacağını herkes biliyor. Özetlemek gerekirse yirmi dokuz, yirmi sekiz lira kısa vade için denenebilir. Önemli olan düşüş kalıcı mı? Bana göre şimdilik çok zor. Doların yirmi lira olacağına inananlar önce aradaki on bir virgül seksen sekiz lirayı atlamaması gerek. Siz siz olun, yine de döviz borçlanmayın. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, doların seyriyle ilgili önemli açıklamalarda bulundu. Memiş'in kaleme aldığı yazıda, doların yirmi liraya düşeceği yönündeki inançlara yönelik çarpıcı bir uyarıda bulundu. Memiş, bugünkü ekonomik koşullar ve uygulanan sıkılaştırma politikasının doların yirmi liraya düşeceğini desteklemediğini belirtti. Ekonomik veriler ve piyasalardaki güncel gelişmeler ışığında değerlendirmelerde bulunan İslam Memiş, doların seyriyle ilgili gerçekçi bir bakış açısı sunmayı amaçladı. Yazısında, doların mevcut seviyelerini destekleyen faktörler üzerinde durdu ve spekülatif beklentilerin dikkate alınması gerektiğini vurguladı. Para piyasalarının önde gelen isimlerinden İslam Memiş, yaklaşan dokuz günlük bayram tatili öncesinde T V yüzdeki köşesinde dolar ve altın piyasalarını değerlendirerek yatırımcılara önemli uyarılarda bulundu. Memiş, yaptığı açıklamada verdiği bilgilerin yatırım tavsiyesi niteliği taşımadığını belirtirken, doların seyriyle ilgili sosyal medyada dolaşan iddialara da değindi. Dolar, Türk lirası kuru şu an otuz bir virgül seksen sekiz lira seviyesinde. Yani, seçim sonrası dolar kuru otuz yedi kuruş geriledi. Ancak bazı çevreler bu küçük gerilemeyi görerek dolar yirmi lira olacak gibi iddialarda bulunmaya başladı, diyen Memiş, yirmi lira gibi bir rakamın gerçekçi olmadığını vurguladı. Memiş, öncelikle şunu belirtmek isterim, otuz bir virgül seksen sekiz ile yirmi lira arasında on bir virgül seksen sekiz lira var. vinte e nove liraya inansalar makul derim, vinte e oito liraya da makul derim. Ancak yirmi lira gibi bir rakam spekülatif ve gerçeklikten uzak, şeklinde konuştu. Ayrıca, Türkiye'de uzun süredir konut balonu var, patlayacak şeklinde söylentilerin dolaştığını hatırlatan Memiş, bu iddianın da benzer bir şekilde spekülatif olduğunu ifade etti.
Ekonomik koşulların ve sıkılaştırma politikalarının doların hızla yirmi liraya düşeceğini desteklemediğini belirten Memiş, yatırımcıları gerçekçi ve sağlam analizler yapmaya davet etti. Son olarak, piyasalardaki belirsizliklere karşı dikkatli olunması gerektiğini vurgulayan Memiş, spekülatif iddialara karşı temkinli olunması gerektiğini dile getirdi. Finans analisti İslam Memiş, bayram haftası olmasına rağmen piyasalar için önemli bir hafta olduğunu ve yatırımcıların dikkatli olması gerektiğini söyledi. Memiş, altın ve para piyasaları için önemli tahminlerde bulundu. Borsa İstanbul, Memiş, Borsa İstanbul'da bu ay on bin puan seviyesinin sürpriz olmayacağını ve dokuz bin dört yüz dokuz bin sekiz yüz puan aralığını takip edeceğini söyledi. Bitcoin, Memiş, Bitcoin için altmış beş bin dolar seviyelerine hazırlıklı olmak gerektiğini ve altmış beş yetmiş bin dolar bant aralığını takip edeceğini açıkladı. Ons altın, Memiş, ons altından uzak durulması gerektiğini ve yüz dolarlık satış beklediğini belirterek iki bin iki yüz elli iki bin üç yüz elli dolar bant aralığını takip edeceğini söyledi. Gram altın, Memiş, gram altın yatırımcılarının onsu takip etmesi gerektiğini ve iki bin dört yüz lira seviyesinin altına sarkmaları beklemesi gerektiğini söyledi. Memiş, ons tarafında düşüşleri bekleyip iki bin iki yüz elli dolar karşısındaki gram kaça tekabül ediyorsa oradan almanın gerekli olduğunu vurguladı. Ons gümüş, Memiş, ons gümüşte yirmi sekiz dolar direncinden sonra satış olabileceği konusunda uyardı ve otuz iki dolar hedefine göre alım fırsatı olarak değerlendireceğini söyledi. Gram gümüş, Memiş, gram gümüşte onsta yirmi beş nokta seksen doların karşılığında alım yapılabileceğini söyledi. Genel değerlendirme, İslam Memiş, yatırımcıların bu hafta piyasaları dikkatle takip etmesi ve ani dalgalanmalara karşı hazırlıklı olması gerektiğini vurguladı.